Video çekeceğim. Sen abinle eğlen, sonra göster. Evet, hepinize arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yapacağımız ilk şey Brawl Stars'ta yazılı olmayan 5 kurala bakacağız. Bakacağız. Ne garip değil mi? İlk önce videomuza geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. 8 aboneyiz. 10 abone hedef arkadaşlar. 2 abone daha kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Geçelim videomuza.
Oğlum, Brawl Stars'ın yasalı kuralları mı var?
Olmayan olmayan diyorum. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. İlk kuralımız neydi? İlk şeyimiz neydi? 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 Ah, tamam. Evet arkadaşlar. Her maça girdiğiniz gibi şey yaparsınız, değil mi? Ben size bir tam göstereyim şunu. Tek hesaplaşmaya girdiniz yani. Tek hesaplaşmaya girdiniz yani. Yazılı olmayan diyorum. Yazılı olan değil de yazılı olmayan.
Zaten öyle bir şey yok.
Yazılı olmayan. Yani herkesin yaptığı bir şey. Onu da yemezsin. Yaptığı şey dönmek. Herkes arkadaşlık ifadesi bu. Ama bazen saldırıyor bu enayiler. Arkadaş istemiyor musun sen?
Yok.
Geberteceğim oğlum.
Ayaz, döndüğümüzde şey canımız doluyor daha hızlı.
Gel lan. Edgar geber. Sen geberdi, tamam. Dönmek yani. Böyle dönüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaş oluyorsunuz yani. Bak arkadaşım oldu bir tane. Bak bir tane ki Edgar döndü arkadaşlar. Sonra da şöyle yaparsınız. Doğru işaret arkadaşımsın yaparsın. Biter. Sonra onunla arkadaş olursun. Bıçağı.
Abi ne yapıyorsun?
Ölmedim, tamam. Öleceğim. Dynamike ulti atıyor. Gelme lan.
Dynamite.
Ah! Arkadaşım şunun üstüne atlayabilir misin? Teşekkür ederim.
Dynamite.
Gerçek arkadaşlık budur arkadaşlar.
Dynamite.
Evet arkadaşlar, şimdi sonra da ne yaparsınız söyleyeyim mi? Arkadaşınız yana ikiniz birlikte şey kaldınız.
Birazdan ölecek arkadaşlar.
Şöyle yaparsınız. Üzülme işareti yaparsınız. Ve dumanın içine girersiniz.
Allah Allah.
Dumanın içinde kendinizi öldürür ve o da üzülür sizle birlikte. Ama bazıları toksik olduğundan üzülmüyorlar. Salaklar çünkü.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birincimiz buydu. İbo yapma.
Buraya bir şey geldi.
İbo.
El Primo'ya bir şey geldi.
Tamam, bir şey geldi İbo, sadece kredi geldi. Video çekiyorum şu an. Ya bu sesleri arkadaşlar, yanımda iki arkadaşım var, onların sesi. Ah.
Yok.
Evet, sonraki deneyimize geç. Deney mi? Sonraki şeyimiz arkadaşlar.
Şeydi neydi? 8 bitin tortunu kırma.
Yok.
Evet, 8 bitin hepimiz 8 bit doğduğu zaman tortunu kırıyoruz yani.
Yok.
Totemini kırıyoruz. Yani 8 bit yaşadığı zaman kırıyoruz, normal o.
Yok.
Ama 8 bit yaşamadığı zaman, öldüğü zaman tortunu neden kırıyoruz? Yani bunu bazen yapıyorsunuz, yapmadığınız değil. Ben de yapıyorum. Yanımdaki iki arkadaş da yapıyor. Yani herkes yapıyor bunu.
Selamun aleyküm arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Bu videoya 10 like 5 like gelirse Brawl Stars'ın gizemleri diye bir şey paylaşacağım.
Abi.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor.
Ne ayırsın ki? Kiti ne ayırsın?
İbo sus! Allah cezası. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu küçük bir çocuk İbo. Bazen buna takmayın. Bana takın. Evet arkadaşlar, şimdiki sonraki şeyimiz 8 bitin tortunu hepiniz kırıyorsunuz, biliyorsunuz. 8 bitin tortunu herkes kırıyorsunuz. Yani gitseniz robot bile kırıyor mu diye bir bakalım. Robot kırıyor mu? Robot kırıyor mu diye bir bakalım. Eğitim alanı. Eğitim alanına girdik arkadaşlar. Robot bakalım kırıyor mu? 2'deyiz şu an. Robot bakalım kıracak mı? Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Çok yavaşsın oğlum. Video bitti. Video bitecek. Evet, ben bir şuradan doldurmayayım da. Şuraya bir ultimi attım diyelim. Bunu kıracak mı acaba? Dur beni bir öldürsün. Beni bir öldür. Bakalım kıracak mı arkadaşlar? Robot bile kırıyor arkadaşlar. Bu yani Brawl Stars.
Robot beni mi kırıyor?
Robot bile tortu kırıyor arkadaşlar. Bakın tortu bile kırıyor kendi başına. Bakın kırdı arkadaşlar. Yani Brawl Stars'ın yazılı olmayanların kurallarından bu.
Melody abi.
Lan ne diyor ona?
Melody abi.
Evet, 5 dakikamız dolmuş. Üçüncü yazılı olmayan kuralımız. İbo ne yapıyorsun Allah'ım? İbo ben senle git ya, ben oyna. Ses çıkarma. Boş ses çıkarma İbo. Video çekiyorum. Ben bir içeyim. Evet arkadaşlar, şimdi başka yere geçeceğim. Ben çünkü arkadaşlar çok ses çıkarıyor. O yüzden geçtim. Evet, yani şunları kırıyorsunuz herkes. Bak şunları kıracaksınız. Yazılı olmayan birinci kuralı bu yani arkadaşlar. Brawl Stars'ın yazılı olmayan, yani şu kemikleri hepiniz gelip de kırıyorlar yani. Hepiniz şöyle kırmışsınızdır kemikleri. Çünkü bu Brawl Stars'ın yazılı olmayan kuralları. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun.
Bunları hepiniz kırıyorsunuz arkadaşlar yani. Ben kırayım. Ben bir şey de kır. Evet arkadaşlar, yani kemikleri kırmak yani. Kemik. Dördüncü kuralımız ise yani sizin dördüncü kuralınızsa yeni karakter geldi diyelim. Yeni karakter geldiği zaman Max değil, benim yeni Max'im geldi diyelim yani. Max'i seçersiniz hemen yani onu. Hepiniz yaptınız yani bunu. Beşinci yazılı olmayan kuralımızsa sevmediğiniz kuralları başka bir ayrı koyarsınız. Sevdiğiniz karakterleri başka rütbeye çıkarırsınız. Yani bakın, benim en sevmediğim karakter hangisiymiş bakın.
Şeyi.
Poco. 6 rütbeye kadar çıkardım yani, bu kadar. Görevim var diye. Ama en sevdiğim karakter Edgar diye Edgar'ı da o yüzden çıkardım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani böyle bunları da anlattığıma göre evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmişizdir. Abone olup like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yakında arkadaşlarımla birlikte vs attığım videosu da gelecek. 3 like. Sadece 3 like. Arkadaşlarımla birlikte vs atacağız yani. Ben mi burayım? Benim bugün sabah gördüğünüz sabaha giren arkadaşım var ya, Karalord yazıyordu ya. Onunla birlikte vs atacağız. Yani kulübümüz var ya. Kulübümüz. Kulübümüzün Karalord yazan yeri var ya. Bu çocukla vs atacağız yani. Yani birazcık pro. Benim de proluğum var birazcık yani. Yani böylece arkadaşlar bir tane daha konuk gelecek. O konuğun adıysa SV Sword. SV Sword'sa 37.000 kupa gördüğünüz gibi. Kesinlikle onun aslında küçük bir çocuk. Küçük bir çocuk. Ama abisi var onun bir tane. Emir abisi, daha kuzenleri var onun. Kuzenlerinden almış bir hesabı 37.000 kupa alıyor.
Ben Emir abimden hesabı aldım.
Bir sürü Evet diyor o da, kendisi ağzında çıkarıyor. Yani arkadaşlar o da katılacak yani VS'ye. Bir Kanal Ort'ta VS atacağız. Bir de bir Kanal Ort'ta VS atacağız. Bir de o SV Sports'ta VS atacağım. Öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar kulübümüze gelmek istiyorsanız bana buralar yazın.
Ya da Cemal'in, yani Cemal gerçek adı onun. Cemal gerçek Karalord'un yani isterseniz ID'sini göstereceğim öbürkü videoda. ID'sini göstereyim.
ID'sine arkadaşlık isteği yaparsanız ilk 10 kişiye arkadaşlık isteğini kabul edeceğiz arkadaşlar. İlk 10 kişiye. İlk 10 kişiyi kabul edecek ve sizi kulübe davet edecekler. Ve sonra da belki sizin de videoya çıkma imkanınız olabilir arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz şu ID kaydedin.
Ayaz telefonunu getir, bir şey söyle.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmişizdir.
Telefonunu getir, bir şey söyleyeceğim.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Telefonunu getir, bir şey söyle.
Ne diyeceğim?
Arkadaşlar 10 kişi değil de fazla kişi arkadaşımı yapacağım ama kulübe ilk 10 gelen kişi başkan yardımcısı olacak ve mini game'ler oynayacağız. Mini game'ler için karakterler lazım olacak. Mini game'de videolar da çekeceğiz. Kostüm puanlama, Piper'dan kaçış gibi videolar çekeceğiz. Şu an görüşürüz.
Bye bye.
Bye.